Senin dilinizin. Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte on abone özel videoyla karşınızdayım. Bu arada az önceki ses e, dediğini ben yaptım. Arkadaşlar on bir abone olduk. Güleyim geçiyorum diye ben yapacağım yapacağım diyorum, unutuyorum. Şimdi aklıma geldi. Mert'imi de sağ olsun bizi ses yorum yapıyor. Ben sonunda canavar peşinde kitabını istiyorum. Neden bunu söylediğimi bile bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte domuz kulesi yapacağız. Evet, şimdi bana söyleyeceksiniz, alay mı ediyorsunuz? Hayır, etmiyorum. Baya baya domuz kulesi yapıyorum. Ve bu videoyu yapma sebebim hem o ve hem de Metin Arda. Allah'ın belası, tövbe yaptım. Bir şeyler yazdım işte. Domuz kulesi beğeni bekliyorum. Arkadaşlar salgın videosunu izleyebilirsiniz. O videoyu biz çok beğendik. Çok eğlenerek yaptık. Çok zevkliydi. Zombi şu an yanımda. Ben, ben şu an zombiyim, öyle konuşuyorum. Yanıma Mert de gelecek.
Ama girilmez ki.
Girmez tabii.
Bende.
Belki
Evet, girilmez.
Bende de yok.
evet, çünkü sen bana benim kadar güçlü ve yetenekli bir Minecraft'ın yok. Motor A ve helaya. <laughs>
Gerçekten ne oluyor ya? sıfır on dördü yükleyince de olmuyor.
Oha, bir yer buldum. Bir, bir, biraz bekleyin arkadaşlar.
Benimki kaç, sıfır on dört mü?
Hı?
sıfır on dört mü?
on beş nokta sekiz.
Benim de on beş nokta doksan mı?
Vah da.
Bana da yükle.
Ay ben nasıl yükleyeceğim?
Domuz Kulesi'nin planlarını zaten biliyorum.
Zaten yükleyince de girilmiyor ki.
Evet, o da doğru. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben Domuz Kulesi için planlarımı biliyorum. Süper planlar yaptım. Ben beğeneceksiniz. Neyse, başlıyorum. Çölün ortasını bir yerden bulacağım. Yapmamalıyım bence. Ama yapsam da olur, fark etmez. Arkadaşlar benim videomu izliyor ya. <laughs> Benim yanımda benim videomu izliyor. Hem de salgını izliyor. Salgını izliyor.
Tamam, gelebilirsin.
Tamam, geliyorum.
Bütün videolarına like atacağım.
Aha, bir daha yaptım. <laughs> Bir daha mı ya?
Bütün videolarına like atacağım.
Arkadaşlar yer buldum. Az önce tablet patlatacağım.
Bir tane dislike'ım var. Şaşırdım da.
Evet, o şeyde be. Biliyorsun onun olduğunu. Sen attın değil mi lan?
Ben atmadım.
Ha, onu şey yapmıştı, doğru. Unuttum ama açıkladım ya onu.
Abi küpesteydi senin.
Küpeste değil, sallama. Fokusluk yapma.
Evet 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 evet. Evet arkadaşlar, takmayın takmayın takmamanız gereken. Arkadaşlar yakında bir anda takmamanız gereken on kişi diye bir video yapacağım. Ondan Mert'i tanıtacağım. <laughs> Evet. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar küçük bir slogan gibi bir şey oldu zaten bu. Küçük bir fragman gibi bir şey oldu. Film çekeceğiz. Onun adı ben Mert'in ağzına sıçtım olacak. <laughs> Küçük bir domuz kalesi. Küçük domuzların sevimliliklerini yapabileceği küçük bir yer. Neyse. Küçük bir domuz kulesi yapalım. Su kaydırağı da yapacağım. Domuzların özgür olması gereken bir yer. Kamerayı güldüm. Zaten çok az bir video olacak arkadaşlar. Bitti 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 bitti. Hala devam ediyor. Neyse siz bunu takmayın. Yemin ederim ben bunu sikerim zaten. Ben bunu döverim ya. Vallahi döverim, billahi döverim. Hala konuşuyor ya. Sıçayım tövbe yarabbim falan. Hala yapıyor. Bi bi di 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 bit bi di bi di bit bi di bi di bit bi di. Bi bi di bi di bi di bi di bi di bitti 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 bitti. Domuz kulesini yapıyoruz be gençler. Böyle sekiz yaptık. Aferin bize. Aferin bize. Üstü açık bir yer olacak. Ben niye cam aldım? İşte bu sefer yokları da var. Onu da girelim. Allah be. Şöyle. Ay domuz koydum. Domuzların özgür olduğu bu mekanı atıyorum. Domuzlar burada özgür olmalı. Bütün domuzlar burada mutlu ve neşelidir. Domuz sen burayı sevmektesin. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüş. Ben de geleceğim. Hadi be. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Sonra görüşürüz.
Çok komik.